Savaştan çıkan bir ülkenin toparlanma süreci en fazla 4 yıldır. 4 yılın sonunda o ülke hala ekonomik düzenini oturtamadıysa ortada çok büyük bir problem var demektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun üzerinden 90 yılı aşkın bir süre geçti. Ancak hala daha kendi ekonomik sistemini doğru düzgün bir şekilde oturtabilmiş değil. Adnan Menderes, Turgut Özal ve Erbakan Hoca gibi pek çok lider gelip geçti. Ancak bu liderlerin hiçbirisi Türkiye'nin ekonomik düzenini rayına oturtamadı. Bunun sebebi bu liderlerin başarısız ve beceriksiz olması değil. Bunu anlayabilmemiz için Afrika'daki sömürge ülkelerini düzgün bir şekilde incelememiz gerekiyor. İngiltere, Afrika'daki sömürge ülkelerinin toprağa tohum ekmesine dahi müsaade etmiyor. Hiçbir şekilde üretim yapmalarına izin vermiyor. Her şeyi kendisinden almalarını onlara söylüyor. Yani tabiri caizse kendin üretmeyeceksin. 10 katı fazlasını vererek benden satın alacaksın diyerek onları kendisine bağımlı hale getirmeye çalışıyor. İngiltere ve Amerika bu politikalarını kısmen Türkiye'ye de uyguluyorlar. Yani kendisinin otomobil, uçak üretmesine müsaade etmiyorlar. Onları Britanya'dan, İngiltere'den ve Amerika'dan almalarını istiyorlar. Bu politikaları Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelere de geçiyor. Mesela Suudi Arabistan da hiçbir şekilde araba üretmez ve teknolojik faaliyetlerde bulunmaz. Tamamını Avrupa'dan, Amerika'dan alır ve Rusya'dan. Yani söylediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri pek çok lider gelip geçti. Erbakan, Turgut Özal, Adnan Menderes gibi. Ancak bunların hiçbirisi ekonomik bağımsızlığı tam olarak yapamadılar. Bu ekonomi yönünden dışa bağımlılığın sebebini sorgulamak, anlayabilmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Suudi Arabistan ve Mısır gibi devletlerin kuruluşlarını incelememiz gerekiyor. Yani ta kuruluşlarından beri, yani en başından İngiltere'ye bağımlı bir ekonomik sistem oturtulmuş. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile alakalı şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından yaklaşık 150-200 yıl öncesine kadar Britanya İmparatorluğu'nun en büyük hedefi hilafeti ortadan kaldırmak ve Müslümanları parçalamaktı. Britanya İmparatorluğu İstanbul'u işgal ettiği zaman İstanbul şehrini tek kurşun atmadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bırakarak oradan çekildi. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile savaşacak gücü yeterli seviyedeydi. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok çok üstündeydi. Ancak bütün bunlara rağmen İstanbul'u, İstanbul gibi bir dünya şehrini hiç mücadele etmeden bırakarak gitti. Tabi burada herhangi bir yorumlama yapmıyoruz. Farklı yorumlar çıkarılabilir buradan. Herhangi bir kanaat belirtmiyoruz.